Herkese selamlar değerli dostlar. Kanalımıza, yüreğimize, bulunduğumuz coğrafyaya hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir çoban hayatı videosuyla beraberiz. Umarım herkes iyidir bu kötü zamanlarda değerli dostlar. Biz de geldik, meradayız. Dağdayız, bayağı bir yol getirdik, geldik. Şöyle bir ateş yakalım dedik. Bir çay yapalım. Şöyle. Umarım bu kötü zamanlarda da herkes iyidir değerli dostlar. Bu aralar çok ayı sıkıntısı var. Her tarafta ayı var. Baya bir dolu. Ateşi yakmak için değerli dostlar geven kullanıyoruz. Geven hemen tutuşuyor odunları tutuşturmak için. Şöyle ince odunları da üstüne doğru atayım. Ondan sonra çaydanlığı burada bırakmıştık. Burada bir su alalım. Bir çay koyalım, bir şeyler yiyelim. Şöyle. Evet. Böyle tutulsun. Ondan sonra kalanları böyle alta doğru sokacağız değerli dostlar. Evet. Ateşi tutuşturalım. Ondan sonra şöyle uçtan uca koyacağız. Böyle bizim çoban hayatımız böyle değerli dostlar. İşte kaç gündür yağmur vardı. Dün biraz kar vardı. İnceden yağdı. Şöyle şu kalanları da üstüne tutuşturalım bakalım. Böyle bir inceden tutulsun, ben de su getireyim. Hayvanlar da şu buralarda yaylıyor, tam karşıda, şimdi göstereceğim sizlere. Evet. İşte gevenle hemen tutuşuyor değerli dostlar. Şöyle hemen tutuşmaya başladı. Ateş. Böyle hayvanlar da sizlere gösterelim. Şöyle bırakmışız değerli dostlar. Şöyle merada yayılıyorlar.
Şöyle güzel bir yeşil alana. Bozo köpekler burada. <laughs> Sabri abi de suyun başında oturmuş suyu izliyor. Şöyle çaydanlığı da buraya saklamıştık değerli dostlar şöyle. Oraya bırakmıştık yani daha doğrusu. Alalım şu mavi suları buradan. Şöyle ateşte yanmaya başladı. Şu çantamı bu tarafa alayım. Şu değerli parkeyi hava yukarıya çıktıkça soğuyor. Rakım dediğim gibi çok yüksek. Hani güzel hava var ama bir esme var. Belli de olmuyor. O yüzden sürekli parkeyi yanımızda almak zorundayız. Şöyle sizlere ateş gördüğünüz nasıl tutuştu hemen gevenlerle. Şu kalını koyayım üstüne. Çözülsün. Güzel bir Karadeniz çay yapalım. Evet değerli dostlar, birazdan devam edeceğiz. Evet değerli dostlar. Ateşi koyduk, yanmış. Suyu da üzerine atalım. Koyduk, şimdi şunları koyalım, tutuşsun tekrar. Şöyle su yukarıdan getirene kadar yandı ateş. Onun için tutuşu zaten közler oluşmaya başladı. Şöyle kalınları altına doğru öyle. Mal da karşıda yayılıyor. Öyle. Sabri amca da yoruldu. Yaş olmuş 65 yıllardır bu dağlarda hayvancılıkla uğraşıyor. Yaklaşık bir 45 senesi var. 40-45 senesi var. O da artık yaşlanmış. Kalan eski çobanlardan, son kalanlardan. İşte son kalanlardan. Umarım buraları en iyi bilenlerden bir tanesi. İşte bu nesil gitti mi geriye kimse kalmıyor değerli dostlar. Bitiyor yani artık. Hani bitmek üzere. Yeniler zaten uğraşmıyor fazla değerli dostlar. Büyük şehirlere gidiyorlar. İşte sigortam olsun, bu olsun, şu olsun meselesi var ya. Hani şimdi çiftçi sigortası da primler yüksek. Onları da insanlar hayvancılıkla yani ödeyecek güçleri yok değerli dostlar. Ödeyecek güçleri yok. Devletin bu konuda desteklemesi lazım aslında.
Hani diyoruz ya şunu veriyor, bunu veriyor, şunu veriyor. İşte aslında öyle değil değerli dostlar. Onu bunu şunu vermiyor. Kısıtlı şeyler var. Kısıtlı şeyler herkese çıkmıyor yani, binde bir. Mesela bu bölgede 100 kişi varsa bir kişiye, 100 kişi varsa bir kişiye çıkıyor değerli dostlar. Hani bir şey de diyemiyoruz. Olanaklar o kadar demek ki. Aynen öyle. Hani fazlası. O yüzden ne oluyor? Hayvancılık tükenme noktasında değerli dostlar. Gerçekten tükenme noktasında. Mazot pahalı, ekim pahalı, tohum pahalı, yonca tohumu ekmek, yani hayvancılık için diyorum. Gerçekten zor. Yani küçük köylüler için artık büyük çiftliklerin çok şeyleri var değerli dostlar. Onlar bir şeyler gösteriyorlar, bir şeyler yapıyorlar, bir şeyler alıyorlar. Hani farklı onlarda. Bizde sıkıntı yani. Şöyle kaynasın ateş. Şeyin ucuna bastık, az daha deviriyorduk. Kamerayı alın. Bozo da burada kertenkele bir şeyler kovalıyor değerli dostlar. Şöyle. Leyla da orada yatıyor. Sabri amca da yatıyor. Çay da böyle kaynıyor burada. Evet değerli dostlar, şimdi rüzgar çok fazla esiyor. O yüzden bu şalı bağlıyoruz. Hani rüzgar çatlatmasın, dudaklarımız falan çatlatıyor. Ben genelde o yüzden şöyle mal da güzel yaylım almış değerli dostlar. Böyle su akıyor. Çok güzel bir yer burası. <coughs> Şöyle burada yayılacak güzel ot var. Geçen tam şu karşıda ayılar koştu gitti. Bugün bir şey yok. İşte şöyle zoomlu kameramız yok değerli dostlar. GoPro ile çekiyoruz. Belli bir zoom noktası var. Hani şöyle göstereyim size. Çekime yani şu mesafede olsa da şu aşılarda çekime ancak büyüterek şöyle çayımız kaynıyor, telefon da şurada güneşte. Evet. <coughs> Şöyle sizlere çoban hayatının farklı yönleriyle sizlere göstermeye çalışıyoruz değerli dostlar. Birazdan yukarı çıkacağız. Yukarıdan size bir kesitler sergileyeceğim, göstereceğim. Öyle.
Evet değerli dostlar. Aşağıda çay falan yaptık. Hayvanlar yukarıda, yukarıya doğru çıkıyoruz. Şöyle kaç tanesi yatmış. Onları kaldıracağız, böyle yukarı doğru vuralım. Apo Sevri, bu dağların dili olsa da konuşsa. Adım atmadığın yer var mı?
Yok yok.
<laughs>
Niye? Bunları çek, bunları çek, üzerinden muhabbet et. Evet çek işte onları çek.
Bak kuş mu? Ayılar için güzel yiyor mu bunları?
Tabii.
Değil mi?
Tabii ayılar yiyor, adamlar yiyor.
Sadece mantarlar ne tarafta? Mantarlar şu sol taraf değil miydi?
Mantarlar o burunda yukarı.
Ha.
Bir de kuşburnunun hikayesini anlat, hikayesini, duasını anlat. Beni niye var? Benimle uğraşma, çok huyum.
<laughs>
Beni gördüler mi de benim kölgemdir.
Benle uğraşma.
Kamerayla öyle pek adam yok.
Aha.
Değil mi?
Sen şimdi ünlü bir adam olacaksın ama.
Gösterimi ki dali. Gösterimi ki dali. Zaten aranıyorum da.
Şöyle değerli dostlar, şu inekleri kaldırıp yukarı doğru. Bozo.
Dursa iyi köşe olsa Serhan Kuşburnu türkü bile yazar.
<laughs>
Şimdi kuşburnu dedim bunlar. Kuşun doğasında sene sene gelince kadar dalında kalıyor. Ya.
Aslında onları toplayıp kaynatmak lazım ya kuşburnu çay.
Olur.
Ha.
Kurumuşlar olur da
Ha. Oğlum sen ne?
vitaminler bir şey kaybetmemiş ki.
Ha. Şöyle.
Bu ayılar o gün niye kaçtılar biliyor musun?
Niye?
Geliyorlar bu derede su içmeye. Başka su yok bu bölgede.
Ha.
Biraz da burada malı görünce havuzdan aşağı geldiler. Ondan sonra dönüp kaçtılar.
Onlar bugün göremedik bir şey ya.
Akşama doğru çıkarlar.
Çıkarlar akşam.
Şimdi onlar da istirahat ediyor.
<laughs>
Ya.
Şirin.
O da yatıyor.
Kız sen niye gidip yayılmıyorsun kızım? Benim anam yatıyorsun bunlara uyumuşsun.
Hadi yeter yeter. Sonra aç kalırsınız. Bu uca gitmedi mal herhalde. Hepsi dereye gitti.
Nereye gittiler? Suya gittiler, suya.
Ha, hadi hadi. Şşş, hadi. Hadi kızım. Hadi.
Bunlar da gittiler mi o tarafa? Koydular.
Ben o ucudan bir bakayım bir şimdi. Ya kızım ya. Hadi. Şşş. Hadi. Hadi.
Geç geldi oraya. Ben bakıyordum aşağıda geç geldi dedim biraz yayıl. Kız git git yayıl git.
Hadi. Aa, şöyle yaylım almış şu taraftan doğru da. Ben şöyle şu uca doğru gideyim.
Bir bak danalar o tarafa kayabilirler.
Aha. Öyle üstten gelirim. Hadi dostlar şöyle. Manzara da bu şekil. Leyla. Şöyle yukarıya doğru çıkalım. Şeyler var. Ah.
Şirin nereye Şirin? Yukarı git Şirin.
Danalar var, küçükler var. Bunları bir bakalım bu tarafta falan var mı yok mu? Değerli dostlar. Öyle çoban hayatını sizlere sunuyoruz değerli dostlar. Eğlenceli yönler de var. Zor yönler de var. Ama güzel. Gerçekten güzel. Şu güzelliğe bakar mısın? Her taraf gerçekten güzel. Evet değerli dostlar böyle. Devam edeceğiz. Bakacağız. Evet değerli dostlar şöyle mal bir karşı tarafa. Karşı tarafta yarısı da burada. Bu tarafa böyle. Şöyle kaplamış. Leyla da burada. Bozo da burada şöyle sarmış burayı değerli dostlar. Şu karşı tarafta yarısı. Göstereyim bakayım. Böyle tam şurada. Zoomlama bu kadarmış ya. Değerli dostlar yarısı da burada.
Artık nasıl çıkacağım? İlk defa zoom yapıyorum burada değerli dostlar. Biraz böyle şöyle karşıya yayılmış, tutulmuş. Böyle yarısı bu aşağıda. Şöyle. Şurada da bir tanesi yürüye gelmiş yine. Öyle fazla rahatsız etmek istemiyorum. Güzel bir yaylım almış. Öyle. Sizlere kısa kısa. O da bu sefer de mantar topluyor herhalde. Oh! Şöyle güzel bir yaylım almış değerli dostlar. Buradan aşağıya doğru. Şöyle karşı tarafta var. O bir tanesi bugün doğru düzgün yayılmadı. He. Şöyle üste doğru çıkayım da fazla rahatsız etme. Yürüye gelmiş. Tosun da rahat durmuyor, rahatsız ediyor. İnek de ama inek kendini bırakmıyor değerli dostlar. Akşam bunu bağlayacaktım ben aslında. Şimdi bu aylarda geldiği zaman sene kışın yavrular olur. Çoğu bizde zaten 4-5 haftadan ancak şimdi 3-5'e kadar ancak doğru. Diğerler hepsi sene kışın doğuracaklar. Çünkü daha düğelerdi bunlar. Ha bu sene normalde öbürleri erken doğum yaptılar. Yapacaklar daha doğrusu. Ha şöyle. Tosun rahat bırakmıyor. Şöyle göstereyim sizlere. Merhaba böyle. Gelirken bayağı bir sıkıntılı yoldan geliyorsun yani biraz taşlık falan ama buralar güzel. Böyle Karadeniz yaylalarına benziyor biraz değerli dostlar. Şöyle sizlere göstereyim mal nasıl yaylım alıyor. Bir de şöyle eve doğru yol aldığımız zaman göstereceğiz. Fazla uzun da tutmak istemiyorum videoyu aslında değerli dostlar. Aslında çekecek çok şey var. Ama videolar uzun oluyor. O yüzden kısa tutmaya çalışıyorum değerli dostlar. Mümkün olunca yine 25 dakikayı buluyor. Aslında şöyle daha da uzun oluyor aslında. Çünkü çekecek aslında çok şey var. Göstermek istediğim çok şeyler var. Böyle önemli şeyleri göstermeye çalışıyoruz sizlere. Şöyle. Şöyle.
Ha. Bak ama bu büyük.
Oradan çıkıyor. Bu büyükmüş ya. Şöyle değerli dostlar. Tam hayvanlara doğru geldi ayı. Tam karşımızda duruyor. Şimdi çıkacak orada 3 tane vardı. İkisi geçti. Şunu bak anne. Aa. Vay bu baya büyük ya.
Bak.
Zor yürüyor ya.
Gördün mü?
Şuna baksana.
Gördün mü?
Evet değerli dostlar şöyle göstereyim sizlere. Baya büyük bu ayı ya.
Bak.
O yavruydu önde giden. Önde giden çekemedik.
He. Bak.
Vay vay vay.
Gördün mü?
Aynen.
Geçiş yolları hepsi.
Değerli dostlar, hayvanlar bu taraftayken işte dedim size bir görüntü alalım şöyle.